Herkese selam gençler. Ben Burak Hocanız. Sizlerle birlikte gazların dokuzuncu dersiyle birlikteyiz. Eğer süremiz çok uzun olmazsa sonuncu dersiyle birlikteyiz. Son dersler genellikle ihmal edilir. Bakın canlar, şunu özellikle size ifade etmek istiyorum. Benim tek amacım var. Burada bunları size ifade edebilmek, anlatabilmek. Ee, çok da sağlıklı bir şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Evet, mükemmel bir kameram yok. Görüntü kalitem çok iyi değil. Şu an bende de o yüzden birazcık bir bulanıklık var. Arkamda efsane renkler yok ya da ekrandaki dizaynım belki çok fazla değişmiyor gibi düşünceler olabilir ama size bir şeyleri öğrenebileceğiniz şekliyle ayrıntılı bir şekilde ifade ediyorum. Yani sırf geçiştirmek için bir şeyleri anlatmıyorum. Onu da net bir şekilde size belirteyim. dokuzuncu dersindeyim. Gazların e, tabii ki burada biz konuyu öğreniyoruz. Bunları pekiştirebilmemiz için e, soru çözümlerini ihmal etmemen gerekiyor. Bunlarla alakalı da e, senenin içerisinde bütün ünitelerle alakalı öğrencilerin genellikle takıldığı ve karşısına gelen e, en popüler ama takılan sorularla bir videomuz dersimizde olacak. Atıyorum mesela otuz soru gazlarla ilgili öğrencilerin en çok zorlandığı otuz soru tarzı. Ama tabii ki standartların dışında ihtimalleri az olan sorular. Ama sizler de soru çözmeyi kesinlikle ihmal etmiyorsunuz diyorum. Biz konuyu öğrenmeden soruyu çözemeyiz. Konuyu öğrenmeden soruya geçmek kesinlikle mantıklı değil. Sen önce konuyu öğren dokuz derste. Ondan sonra da belki on ders olabilir. Ondan sonra da soru çözümüne geç diyorum. Bizim hangi soruyu hangi başlıkla çözdüğünü de bilmemiz önemli. Bu arada beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutma. Gerçekten bunlar senin için önemli. Galiba bildirimleri açmak diye de bir seçenek varmış. O bildirimleri açma kısmını ben de bugün tesadüfen duydum. Şimdi biz nereye geçiyoruz sevgili arkadaşlar? E, dersimize geçiş yapabiliriz. Bu dersimizde ne öğreneceğiz? Bu dersimizde gerçek ve ideal gaz ayrımını ve tabii ki devamındaki Joule Thomson'ın faz diyagramı gibi kısımlardan bahsedeceğiz. Sözel olduğu için çok hızlı bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Şimdi gerçek ve ideal gaz ayrımını en popüler şu şekilde anlamlandırabiliriz. İki tane kap çiziyorum. Çizeceğim kaplardan birini küçük, diğerini ise daha büyük çiziyorum. Birinci kabım bu olsun, ikinci kabım da bu olsun. Bu kapların içerisine birer tane gaz gönderiyorum. Göndermiş olduğum gazlar bu kabın içerisinde dağılıyor. İkisine de aynı miktarda gaz gönderiyorum. Mesela üç tane tanecik göndereyim. üç tane gaz taneciği göndereyim. Hangisinde taneciklerin arasındaki mesafe daha fazla? iki numaralı kapta taneciklerin arasındaki mesafe daha fazla olduğu için bu gaz daha idealdir. Yani bir gazın tanecikler arasındaki mesafeyi ne kadar çok açarsak gaz ideale o kadar yaklaşır. İşte tanecikler arasındaki mesafeyi açabilmemiz için sıcaklığın yüksek olması lazım. Düşük basıncın olması lazım. Düşük basınç, yüksek sıcaklıkta taneciklerin arasındaki mesafe çok fazladır.
Peki molekül ağırlığı küçük olan gazların tanecikleri arasındaki çekim kuvveti daha zayıftır. Ve apolar moleküllerin arasında en zayıf olan fiziksel bağımız London bağı bulunduğu için apolar moleküllerin de tanecikler arasındaki çekim kuvveti çok azdır. Yani bir şeyin tanecikler arasındaki çekim kuvvetinin az olabilmesi için mesafeyi bu kadar değil, bu kadar tutmak için sıcaklığın yüksek, basıncın az olmasını istiyoruz. Sonra bu taneciklerin molekül ağırlıkları küçük olsun diyoruz. Küçük olanın çekim kuvvetleri kendi aralarında daha zayıftır. Ve en zayıf olan London bağı olursa eğer o molekül bizim için daha idealdir. İdeale yakın davranır diyoruz. İdealdir. Doğada ideal gaz var mı? Doğada ideal gaz yoktur. İdeal gazların davranışını açıklayan teoriye biz kinetik teori deriz. Ve biz bir odanın içerisindeki taneciklerin öz hacimlerini topladığımızda öz hacim farz edelim ki şu kalem kadar olsun. Bu odanın yanında ihmal edebiliyor muyuz? Edebiliyor ise bu gaz bizim için daha idealdir. İşte bu kalem bu odada değil, daha büyük bir odada daha rahat ihmal edilebileceği için bu durumda o gaz orada daha ideale yakın olmuş olur diyoruz. İkincisi, taneciklerin arasında itme ve çekme kuvvetlerinin sıfıra yakın olduğu gazlar bizim için ideal gazlardır. Kinetik teori varsayımlarına uyan ve gaz yasalarına uyan gazlar bizim için ideal gazlardır. Biz gazlarla hesaplama yaparken hep idealmiş gibi düşünürüz ama tabiatta gerçek gaz vardır, ideal gaz yoktur. Gerçek gazlar yüksek basıncın ve düşük sıcaklığın olduğu yerlerde taneciklerin arasındaki çekim kuvveti artacağı için ideallikten sapar. Biz bir gazın Avogadro sayısı kadar taneciğini alırsak, yani bir molünü alırsak, bu gazın basınç, hacim, R ve T değerleri arasındaki yani P V bölü R T değeri bir olması gerekir. Eğer P V bölü R T değeri bir oluyorsa o gaz idealdir. İşte bu çizgiye biz ideallik çizgisi deriz. Eğer bu çizgiden ne kadar çok sapıyorsak ideallikten o kadar çok sapmış oluruz. Bakın basıncı biz iki yüzden bin A T M'ye doğru çıkarttığımız takdirde basınç artıyor. O zaman ideallikten ne olur? Sapma olur. P V bölü R T değeri bir mol gaz için hep bir çıktığında o gaz bizim için idealdir. Çizgiden sapmalar ideallikten sapmayı gösterir. Tamam, basınç böyle ama bir de basınca karşı iki yüz ve bin Kelvin sıcaklıkları arasındaki geçişe baktığımızda bin Kelvin ideallik çizgisine daha yakın olduğu için bu gaz daha ideale yakın olan gazdır deriz. Gerçek gazlar çok düşük basınçta değerleri ideallere yaklaşır. Yüksek sıcaklıkta yine idealliğe yaklaşırlar. Altta iki tane de cümle var. Ona da bir bakalım. Ama şu önce şuraya bir bakalım. Aynı koşullarda bulunan apolar olan gerçek gazlardan mol kütlesi küçük olan daha ideale yakındır. Yani yüksek sıcaklık, düşük basınç, molekül ağırlığı küçük ve apolar moleküller bizim için nedir? London bağı içerir ve bu yüzden ideale daha yakındır deriz.
Sıcaklık artırıldığında taneciklerin arasındaki çekim kuvveti azalırken sıcaklık düşürüldüğünde taneciklerin ortalama kinetik enerjileri azalır ve tanecikler birbirine yaklaşır. Bu durumda sıcaklığın arttığı durumda gaz idealliğe, sıcaklığın azaldığı durumda ise gaz gerçekliğe doğru yaklaşır. Gerçek gazlar yüksek sıcaklıkta idealliğe yaklaşırken düşük sıcaklıkta ideallikten uzaklaşır cümlesini çok rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman elli bir numaralı soruda ideal ve gerçek gazlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soru sormuşlar. A şıkkında bana diyor ki ideal gazların tanecikleri arasındaki itme ve çekme kuvvetleri itme ve çekme kuvvetleri olmadığı varsayılır. Evet, ideal gazlarda itme ve çekme kuvvetlerinin olmadığını varsayarız. Gerçek gazlar yüksek basınç, düşük sıcaklık değerlerinde idealliğe yaklaşır. Hayır. Yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta ideallikten uzaklaşırız. İdeal gazların öz hacimleri bulundukları kabın yanında ihmal edilir. Doğru. Apolar moleküllerden mol kütlesi küçük olan daha ideale yakındır. Doğru. İdeal gazlar aynı sıcaklıklarda sıkıştırıldıklarında sıvılaşmazlar. Ancak sıvılaşabilmeleri için onların kritik sıcaklığının altında ne olması lazım? Buhar olması gerekiyor. Bu yüzden cevap B şıkkı olur. Sol taraftaki elli iki numaralı örneğe baktığımızda ise yukarıdaki grafikte X, Y, Z gerçek gazların ideallikten sapma eğilimlerini vermişler bize. Bakın grafiğimiz ne? P V bölü R T'ye karşı basınç grafiği. İşte burada benim bir numaralı öncülde basınç arttıkça gazlar ideallikten sapma miktarı artar. Doğru. Evet, ben basıncı sağ tarafa doğru artırdığımda ideallik çizgisinden X'in, Y'nin ve Z'nin saptığını görüyorum. Grafiğe göre ideallikten en fazla sapan mavi çizgi olan Z gazıdır bizim için. Doğru. X, Y, X, Y, Z gazların hepsi apolar molekül ise bunlar da aynı ortamda oldukları için mol kütlesi büyük olan daha ideallikten sapmıştır. Bu yüzden Z'nin mol kütlesinin daha fazla olduğunu düşünürüm. Hepsi doğru oldu ve cevap E şıkkı olur. Sağ tarafta ufak bir bilgiden bahsedeceğiz. İdeal bir gazın hacmi vardır. Gerçek gazın hacmi ideal gazın hacminden büyük değil, tam tersine küçüktür. Çünkü tanecikler birbirine daha fazla çekim kuvveti uyguladığı için tanecikler birbirine yaklaşır. Tanecikler birbirine yaklaştığı için de ideallikten sapan bir gazın hacmi azalır gibi düşünebiliriz. Bak şöyle de yorumlayalım. Cümlemi sanki ters söyledim. Ee, ideal gazın hacmi benim için yüz mililitre olsun. Yanına ufak bir şey koyduğumda gerçek gazın hacmi yüzden birazcık daha fazla, yüz iki mililitre olur. Galiba cümlemi yanlış söylemiştim. Bir kez daha düzelteyim. Gerçek gazın hacmi idealden fazla. Gerçek gazın basıncı İdealden daha azdır deriz. Tabii sağ taraftaki bilgi bizim için birazcık daha ayrıntı bilgi. Ya da bunlardan bir tanesini ezberleyip diğerini bunun tersiymiş gibi düşünebiliriz. Gerçek gazın hacmi daha fazladır. Gerçek gazın hacmi daha fazla, o zaman gerçek gazın basıncı daha azdır deriz. Ve geldim faz diyagramlarına. Maddenin, maddenin çok net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Bu ders hepsini bitirelim. Ee, farklı basınç ve farklı sıcaklık değerlerinde farklı fiziksel hallerde olacağını söyleyebiliriz. Örneğin su sıfır santigrat derecede donar, yüz santigrat derecede kaynar kısmı bir A T M'lik kısım için geçerlidir. Benim orta noktadaki A noktam maddenin üç fiziksel halinin de katının da sıvının da gazın da bulunduğu haldir. D ile A arasındaki çizgi benim katıyla buhar arasındaki geçişimdir. Katıyla sıvı arasındaki geçiş A C'dir. Buna biz erime çizgisi, sayfama geçirdim yanlışlıkla. Erime çizgisi veya donma çizgisi olarak da söyleyebiliriz. Yani madde buradan buraya geçiyorsa eriyordur. Buradan buraya geçiyorsa donuyordur. Aynı şekilde madde buraya geçiyorsa buharlaşıyor, buraya geçiyorsa yoğunlaşıyordur. Bir de maddenin buhardan gaza geçtiği bir kritik sıcaklık değeri var. İşte bu kritik sıcaklık değeri de benim T K değerimdir. Örneğin su için bu değer iki yüz yetmiş dört virgül üç santigrat derece diye hatırlıyorum. Bunun üzerine geçtiğinde madde gaz haldedir. Yani basınç ve sıcaklığa bağlı olarak maddenin fiziksel halini gösteren bu grafikler benim için faz diyagramıdır. Erime çizgisi, donma çizgisi, süblimleşme ve yoğunlaşma çizgileri vardır. Kırmızıyla gösterdiğim çizgilerde ise madde katıdan direkt buhara geçtiği gibi tam tersi buhardan da nereye geçebilir? Katıya geçebilir. Ama burada iki farklı bir grafik görmemiz lazım. Bu grafiklerden biri su için, diğeri ise karbondioksit için. Su donarken hacmi artar. Su donarken hacmi arttığı için su, bizmut ve antimon bu üçlünün A C çizgisi üzerini kesik kesikle çiziyorum. Sola yatık. Karbondioksitte ise bu çizgi nereye yatık? Sağ tarafa yatık. O zaman çok net bir şekilde su için bu üçlü faz diyagramında çizgimiz sola yatık, karbondioksit sağa yatık ayrımını biliyoruz. Bize sorularda bir sıcaklık ve bir basınç değeri verirler ve biz verilen sıcaklık ve basınç değerlerine bakarak, örneğin sıcaklık burası olsun, pardon sıcaklık burası olsun, basınç burası olsun, bunları eşleştiririz. Hangi bölgede çıkıyorsa madde o fiziksel haldedir şeklinde bir yorum yaparız. Bu yorumu yapabilmek için de bizim bu üçlü faz diyagramını veriyor olmaları gerekir. Aşağıdaki dikkate ve bilgiye bakalım. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Bir sıvının buhar haline geçmesi için her zaman gaz terimi kullanmak doğru değildir. Çünkü bakın ben iki yüz yetmiş dört demiştim. Su için bu değer üç yüz yetmiş dört virgül üçmüş. Bu yeşil çizginin sağ tarafına geçtiğimiz sıcaklığında ancak madde gaz halindedir deriz.
Bilgiye bak. Bulunduğu sıcaklıkta hiçbir basınç değerinde sıvılaşmayanlar benim için gazdır. Eğer ben gazı soğutur, kritik sıcaklığın altına indirir, onu buhar yaparsam buharı basınç ile ne yapabilirim? Sıvılaştırabilirim. Gel elli üç numaralı örneğe bakalım. elli üç numaralı örnekte bana yukarıda karbondioksite ait ne vermişler? Bir faz diyagramı vermişler. Bu faz diyagramında oda koşullarında buhar haldedir. Oda koşulları benim için neydi? yirmi beş santigrat derece. Ben yirmi beş santigrat dereceyi buluyorum ve bir A T M'yi buluyorum. Eşleştiriyorum. Şurası geldiği için buhar halindedir. Doğru. C noktası üçlü fiziksel haldir. Doğru. otuz bir virgül iki benim için kritik sıcaklıktır. Yani gaza geçiş halidir. Doğru. Basınç artırılırsa erime noktası düşer diyor. Erime noktası çizgisi şurası. Bir basınç değeri seçtiğim, aşağıya geldim. Bu benim erime noktam. Şimdi basıncın daha yüksek olduğu bir nokta seçiyorum. Bakın grafiği nasıl okuduğumu gör. Daha yüksek bir basınç seçtim. Aşağıya geldim. Burası geldi. Bakın kırmızı çizgilere göre basınç arttığında sıcaklık yani erime noktası arttı. Bu yüzden cevap D şıkkı olur. Tabii beş virgül on bir A T M ve yirmi beş santigrat derecede madde hangi noktaya denk geliyor ise ki buhar haline denk geliyor. Buhar haline denk geldiği için basınç uygulandığında da ne yapabilir? Sıvılaşabilir. Gel Joule Thomson olayına. Joule Thomson olayı tesadüfen arkadaşlarımızın bulduğu bir şeydir. Şöyle bir çizgi çekiyorum. Çizginin hemen şöyle bir beyaz renk alıp çizginin üzerinde küçücük bir delik oluşturuyorum. Şöyle bir delik oluşturdum. Oluşturamadım bu arada. Şimdi oluşturdum. Tamam. Şimdi deliğin sol tarafından buraya bir madde göndereceğiz. Gönderdiğimiz madde de bizim için buhar olsun. Buhar bu delikten çıktığında aynı deodorantın ağzından çıktığı gibi V harfi şeklinde genişleyerek çıkıyor. Yani tanecikler birbirinden uzaklaşıyorlar. Tanecikler birbirinden uzaklaşırken aralarındaki kesik kesik çizgiyle çizilen fiziksel bağ ne olur? Kopar. Peki tanecikler uzaklaşırken bu bağın kopması için kullanması gereken enerjiyi, bu bağı koparmak için kullanması gereken enerjiyi nereden harcar? Kendi öz enerjisinden, iç enerjisinden harcar. Bu durumda bu tanecikler bu enerjiyi harcadığı için soğur. O zaman küçük bir delikten kendi kendine genleşen gazlar aralarındaki bağı koparabilmek için harcadığı enerjiden dolayı ne olur? Soğur. Soğuyan tanecikler buzdolabı olarak hayal ettiğimiz bu kısımda bir tam tur atarlar. Buzdolabını soğuturlar. Tekrardan şu an üzerini bir çizgiyle çizip motor kısmını açık yapmak istiyorum. Beyazımı seçtim. Beyazımla şu kısmı silmek istiyorum. Motor buzdolabında, ben buzdolabı çizdiğimi hayal ettiriyorum burada. Buzdolabında motor ne olur? Açık olur. Bu açık olan motor Noktamı bir göremedim. Hı. Şöyle motor olduğunu hayal ettim. Buzdolabına tekrardan motora gelen bu buhar motorda sıkıştırılır ve sıvılaşır. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum sevgili arkadaşım sana. Buzdolabı motorundaki buhar küçük bir delikten kendi kendine genleşti. Buzdolabında tam bir tur attı. Tekrar motora geldi. Motor bu buharı aldı, sıkıştırdı, sıvılaştırdı ve tekrardan genleşti ve bir tur daha attı. Motorda bu sıvılaşma olduğunda motor ısınır. Yani basınç ile sıvılaştırdığımız buhar ısınmaya neden oluyor. Bu yüzden motorun kapağı yoktur ki ısı nereye gitsin? Mutfağa gitsin. O yüzden buzdolabının motoru sanki bir ısıtıcı gibi çalışır. Tekrardan genleşir, bir tur atar, tekrardan gelir. Bu olayda kullanılan soğutucu akışkanlar vardır. Soğutucu akışkanlar eskiden ne kullanılıyordu? Amonyak gazı kullanılıyordu. Sonradan C F C, freon on iki gazları kullanıldı. Bugün ise kullanılan gazlar freon gazıdır. Çünkü bunlardan C F C ozon tabakasını delerken amonyak da bizim için zararlı. Joule Thomson olayında işte buzdolabının altındaki açık olan kısımda az önce mücadele ediyorum. Burada görselin olduğunu biliyordum. Isı dışarıya çıkar. Sonra tekrar kendi kendine genleşir ve soğur. Yani kendi kendine genleşen buhar soğur. Yani buzdolaplarında kullanılan madde buhardır deriz. Ve burada kullanılan gazlar bizim için soğutucu akışkanlardır. Ve soğutucu akışkanların en önemli iki tane özelliği var. Bunları bilmek zorundasınız. Bir, kaynama noktasının düşük. İki, kritik sıcaklığının ne olması lazım? Yüksek olması lazım. Çünkü bir şeyin kaynama noktası ne kadar düşükse maddenin sıvı hale geçmesi o kadar zorlaşır. Soğuk bir ortamda olduğumuzu hayal ediyoruz. Örneğin Ardahan'da. Bu arada Ardahanlıyım ben de. Kritik sıcaklığımız ne kadar yüksekse bu sefer de madde gaz haline geçemez. Nereye hayal ediyoruz? Mesela Adana'yı. O zaman otomatikman ne oluyor? Bu yüzden A şıkları Adana değildir. Her zaman benim için Ardahan'dır. Madde bu arada bulunduğu için buhar halinde bulunmuş oluyor. Bunu unutmayalım. Tabii ki soğutucu akışkanların ucuz olması, kolay elde edilebilmesi, geri dönüşümünün kolay olması, inert olması, başka bir şeyle karıştırılmaması gibi cümleleri kullanabiliriz. Bunlar çok rahatlıkla çıkarılan cümleler. Durdur ve bir kere oku. Bugün kullanılan gaz ise nedir? Freon gazıdır. İşte benim burada buharlaşırken ısı alarak ortamın soğumasına neden olan maddeleri soğutucu akışkan denir. Buna göre en verimli soğutucu akışkanın kaynama noktasının düşük, kritik sıcaklığının olması lazım, yüksek olması lazım. Eksi yüz on sekiz olmaz. Ama bakıyorum şurada dört yüz yirmiye eksi yirmi dokuz virgül sekiz değerini görüyorum. Şimdi ben eksi yirmi dokuz virgül sekiz değerinin altına indiğimde madde ne olur?
Sıvı hale geçer. Madde sıvı hale geçtiğinde o zaman soğutucu akışkan olarak kullanamayım. Ama eksi otuz santigrat derecelerde evin içerisinin çok olmadığını düşününce o zaman B şıkkına yönelebiliyorum. Ama evin sıcaklığının otuz bir virgül iki santigrat derecenin üzerine çıkıp bunun da gaz haline geçme ihtimali olduğu için D şıkkını rahatlıkla eledim. Bu yüzden cevabımız Y yani B şıkkı olur. Sağ taraftaki sorudayım. Bir Joule Thomson sorusu. Bana buna göre hangileri doğrudur diyor. Piston, bir pistonu itilerek bir bölmesindeki gaz sıkıştırıldığında sıcaklık artar. Bir bölmesindeki maddeyi ben sıkıştırdığımda onu sıvılaştırmaya doğru yönelttiğim için otomatikman ne olur? Sıcaklık artar. Çünkü ısınır. İki nol bölmeye geçen gaz tanecikleri kendi kendine genleşip aralarındaki bağı koparacağı için bir miktar enerji harcarlar. Bu yüzden soğurlar, yani kinetik enerjileri azalır. Buzdolabı, klima gibi soğutucuların çalışma prensibini gösteren bir Joule Thomson olayıdır. Küçük bir delikten karşı tarafa buharın geçiş olayıdır. Cevabımız bir, iki, üç E şıkkı olur diyorum. Ve bununla birlikte sevgili arkadaşlar yine mükemmel yirmi dakikalık bir ders ile dokuzuncu ders ile gazları tamamlamış bulunmaktayım. O zaman sevgili arkadaşlar ne diyoruz? Gazları tamamladık. Bundan sonra sen bir soru çözümüyle bu kısmı pekiştireceksin. Ee, size bu yılda kesinlikle minimum elli soruluk bir soru çözüm videosu, soru çözüm dersi at-, atacağım. Ee, buradan yine tekrardan kaynağın ders anlatımını bize müsaade eden Ali hocalarımız ve tabii ki diğer hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu sayede derslerimi rahatlıkla sizlere anlatabildim. Bu arada sevgili arkadaşlar kaynağı ne olduğunu biliyoruz. Aydın Yayınları'nın A Y T ders anlatım fasikülü. Buradaki fasiküllerin tamamını size anlatacağım. Aynı zamanda kendi notlarımla da anlatıyorum. Çünkü bu kaynakta birçok arkadaşımız da var. Oradan da takip edebilme ihtimalleri olduğu için, bir daha çıktı alma gereksinimleri olmadığı için bunu da rahatlıkla burada anlatıyorum. Çünkü bu anlatımlarda harcadığım zaman diğerlerine göre biraz daha az ama sadece bu videoyu çekmek için bile ve paylaşmak için bile minimum birkaç saat harcadığımız çok net bir şekilde belli. O yüzden sizler de beğenmeyi, abone yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Buraya kadar geldiysen, dokuzda dokuz yaptıysan, tüm dersleri takip ettiysen yorum yazmayı unutma. Ee, ki ben kimlerin dokuzda dokuz ders işlediğini görmek isterim diyorum. O zaman kendine iyi bak. Bir sonraki ders, bir sonraki hatta ünite görüşmek dileğiyle.